Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Valla iftara 3 dakika var. Ben de bir mercimek çorbası pişirdim. Fatma ile Emoş bir cacık yaptı teyzelere. Ondan sonra çorbalarımızı, yemeklerimizi servis ediyorum. Gelin buyurun hep beraber yiyelim. Her yerime dokuyorum ben de bu huyum var. Hiç dokmazdım da arkadaşlar, iyi değilim, elim ayağım şey diyor. Nasıl yapmışsın çorbayı da vallahi. Lokantadan iyi olmuş.
Evet.
Kız da kız 10 milyar az. <laughs> Şaka bir yana vallahi.
Merhaba.
Bu önde
Kim yaptı bu çorbayı?
Bir kim yapacak?
Çok güzel görünüyor. Bana koymasaydın. Birazcık tadına bakayım.
Tövbe estağfurullah yarabbim. Şuraya koyayım da içeri zaten az yaptım. Şurada ayırayım şuraya. <laughs> Pilavı koyayım.
Açalım.
Kaşık da almamışsın ama. Biz kaşığına koyayım. Tencere almamışsın.
Evet.
Kaşık. Tatlı kaşık almamışsın. Pilavım da şöyle arkadaşlar. Hı. Allah şaşarım ne pişirsem ne pişirsem diye bugün de pilav pişirdim.
Kaç dakika geliyor ki?
İnşallah tadı tuzu iyidir.
Bir bakayım.
İnşallah iyidir yani.
Merhaba, 3 dakika var.
Göster bakayım bana. O gözükmez ki öyle.
Göstereyim mi?
Şöyle önünün arkasını karıştırayım.
2 dakika nem kalmıştır ya.
Bak.
Peçeyi aç bakayım bir, ben oradan anlamam. <laughs> Emoş top atıldı mı? Yine. Yine yine.
Açtım.
Yeter bu kadarlık. Bunu bir yersek.
Açtım tamam.
Fotoğrafını da çek, kapağı koyayım. Şu çorba benim olsun, kaşık.
Bak hep karıştırıyorum.
Ne Fatma?
Hep karıştırıyorum.
Bismillah. Şöyle koyayım arkadaşlar. Şurada da sobamın üstüne koyayım. Sobayı da yakmadım bu oğlum.
Okunmadı ki.
Akşamdan akşama şey diyor. Şöyle suyumuzu da hazırlayayım.
Ne yapalım?
Bardağı da Naime alabilirdiydi bize.
Evet. Maymara vermişti bu bardağı da. Daha bir sürü var.
Alayım şu.
Daha okunmuyor.
Şunlar israf olmasın. Şunları bir yiyelim. Bana şuvadan ekmek yeter.
Dök.
Bunlar çocuklar yesin.
Pati nerede? Gel.
Kaç dakika kaldı ki?
Bir dakika falan vardır tahmini.
Baba ben.
Bakayım, benim telefon okurdu ya arkadaşlar.
Okunuyor mu?
37 saniye kalmış. Hepinize hayırlı iftarlar arkadaşlar.
Ben de seni biliyorum.
Bugün bizim suramız böyledir. Sizin de suranız bol olsun inşallah. Canınız istediyse hakkınızı helal edin, kusura bakmayın. Videomun devamına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün biz sağlık ocağına çıktık çocuklarla. Hatta çocuklarla da çıkmadık. Seçe götürdüm Emoşgil'i. Onlar biraz bir şeyler aldı Seç'ten teyzeleri. Ondan sonra ben de Özlem abla var. Özlem ablayla sağlık ocağına çıktık. Oradan geri indik. Sevilinge'ye 5 dakika uğradım. Ne arıyorsun, ne ediyorsun diye. Ondan sonra eve geldik. Baktım. Emoş'un öğretmeni gelmiş. Mustafa öğretmeni. Buradan çok çok selamlar Mustafa abiye. Mustafa hocaya. Bize hediyeler getirmiş. Ondan sonra ben de şimdi bunları açacağım. Açmadan önce şunları da göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Şöyle dülleyip dülleyip koyayım. Bu temiz sura. Hadi dedim dışa sereyim de burada bakayım. Hem de dülleyeyim hem de size göstereyim. Şimdi arkadaşlar takipçiler bize bir şeyler gönderiyorlar. Mesela ne? Kargo veya gönderilen ne koparlarsa. Ve de diyorlar ki hani videoda söyle ama adımızı söyleme. Veya kargoyu aç, diğer takipçilere teşvik olsun. Hani şöyle böyle diyorlar ama bu teşviği yanlış anlayan insanlar var. İşte her gün market yapıyor şöyle böyle. Ya ne alaka? Bir evin karı olur, katı olur, malzemesi olur. Herkes ihtiyacını alıyor yani, ne alaka? Çok şaşırdım bu ithamlara, laflara. Babama mı koydular ki? Memo sana mı ki? Kime ki bunlar? Herhalde bize kız. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Vallahi çok da güzelmiş. Aa, bu da başörtü. Bak Emoş nasıl güzelmiş. Bak hele şal. Hem de hiç terletmez. Şöyle koyayım da arkadaşlar. Ay katını da katlamış. Bak hele. Nasıl ne biçim. Teşekkür ederiz buradan. Çok teşekkür ediyoruz. Şöyle. Hı. Şöyle bluz. Bak hele Emoş iyiymiş vallahi.
Şöyle bir daha bluz. Bu ne ki? Bu da bluz herhalde. Bu da bluz. Şöyle böyle.
İyi yaşa.
Elhamdülillah. Yelken müfellah. Şöyle bir tişört arkadaşlar. Şuna bakalım. Böyle bir gömlek. Vallahi çok güzelmiş. Teşekkür ederiz buradan tekrar. Bu da Penti'nin. Hep markaymış vallahi. Bu da büstiyer. Şöyle koyuyorum. Bu da herhalde tişört. Nasıl esiyor püfür püfür rüzgarda. Hem sıcak hem soğuk arkadaşlar. Bu da böyle bir bluz arkadaşlar. Emoş gözüküyor mu güzelce?
Gözüküyor.
Şöyle. Ay bu nasıl bluz Emoş? Şöyleli mi? Omuzdan. Kravuze mi ki?
Olabilir.
Aha, öyle sanırım. Bu da tight. Şöyle bakın. Bu ne? Bu da bluz herhal. Elbise mi ki bluz mu ki? Bluz bu da. Şöyle. Nasıl iyi kokuyor? Yumuşatıcısı ne ki? Nasıl merak ettim. <laughs> Nasıl güzel kokuyor. Bu da ne? Defacto'nun bu da. Şöyle. Vallahi modalı modalı tam benlik. <laughs> Ay Emoş da güzelmiş. Teşekkür ederiz. Giydikçe hep sizi hatırlayacağız. Bu da şöyle. Hı. Bakalım başka. Bershka'nın bu da. Şöyle. Nasıl da düllemiş. Ben dülledim, ben bozdum. Sen dülledin, ben bozdum hocam. Şu da Puma'nın.
Vallahi sen dülledin ben bozdum. Az sonra da düllerik ne olacak? Vakit bol, daha saat 5. Şöyle canlar.
Aynen.
Göstereyim size. Bak hele hiç giyilmemiş Emoş. Kapıyla duruyor kız. İşte eşofman. Allah bin kere razı olsun. Birini bin içsin Mustafa hocamın. Eşinden de kendinden de Allah bin kere razı olsun. Sağ olun, var olun hocam. Allah razı olsun. Siz bizi sevindirdiniz. Allah da sizi sevindirsin. İnşallah. Fatma'ya da kazak almışlar. Bak hele şurada. Şu kıyafet şeysini bitireyim de. Ha dedim şurada sepeti de getireyim yanıma. Dülleyim dülleyim koyayım. Alışveriş çantası. Şort mu ki bu? Şort. Şöyle. Bunlar da şort arkadaşlar. Şöyle. Bu da etiketiyle duruyor da. Şu şöyle diyeyim de. Ay çıkamadım bunu. Bakayım. Bu da etiketiyle duruyor. Şöyle. Dursun burada. Şöyle arkadaşlar, bu da peluş. Şöyle. Bu bilim ağrıdı hoş burada da. Şöyle bir daha bir kazak arkadaşlar. Ben de kayıttım burayı. Şöyle bir pantolon. Yok pantolon değil, sivitmiş. Aynı güzelmiş Emoş. Bak. Emoş'la ortak giyiyor biz arkadaşlar. Bir tane takipçi yazmış. Ortak giyiyor adıyla her şeyi sen giyiyorsun değil de. Ortak giyiyor yani. Ne alaka anlamadım.
Kim yazmış onu?
Onun üstünde ya benim üstümde elbiseyle aynı. Şöyle arkadaşlar. Bu da bir şort etek. Yazın giyerim. Bu da bir şort. Vallahi şort stoğumuz çıktı bu sene. Halnıyım yıkarken iyi olur iyi.
Aynen.
Şöyle bir daha var. Şöyle bir elbise. Kız bilim ağrıdı. Şöyle bir daha bir şort.
Keşke kanepede çekseydik.
Bence de ama orada da rüzgar vuruyordu. Çekmedim. Şöyle.
Şöyle bir ceket. Bakın arkadaşlar. Dilim nasıl ağrıdı. Şöyle bir pijama. Oy. Bugün hiç iyi değilim arkadaşlar. Dün iyiydim. Bugün çok fazla iyi değilim. Şöyle pijamanın takımı bu da. Dışarıda da rüzgar esmeye başladı şansıma. Durdu durdu rüzgar. Şöyle bir sivit. Şöyle bir eşofman yine arkadaşlar. Şöyle yine bir sweatshirt bu Emoş herhalde.
Aynen.
Sweatshirt bu. Bakın şöyle sweatshirt. Son bir kez de yine bir sweatshirt'ümüz var. Çok güzelmiş vallahi. Gördünüz mü arkadaşlar? Allah razı olsun. Yıkamış koymuş daha bir de katlamış. Ben size bozdum gösterdim. Poşetin içine de bir şey koymuş. Ona da bakalım. Durun da. Fatma'ya süt almışlar. Teyzeler bakın. Şöyle iki süt. Pis krem almış. Bir tane bir cam pare almış öğretmen Emoş'um. Bir tane bir kraks almış. Çokonat almış. Eti puf almış. Ozmo almış. Allah razı olsun. Allah'ım iki tane çocuğun esirgesin inşallah ya Rabbim. Sen bunları güldürdün Mustafa'cığım, Allah da seni güldürsün inşallah. Öyle patates duruyor bak hele Emoş. Bugün de biz iftara davetliyiz arkadaşlar. Meryem arkadaşımı biliyorsunuz. Onlara davetliyik. Nasip olursa oraya gideceğiz. Öyle canlar. Bunları ben katlayayım. Ondan sonra orada videomu ya devam ettiririm ya burada sonlandırırım bilmiyorum. Bugün de hiç YouTube çekmeye vaktim olmadı. Sabah kalktım, bir namaz kıldım. Namaz kıldıktan sonra bir bağrım geçmiş. Kadir dayım geldi Şükrü dayıyla. Buradan Şükrü dayıya da selamlar. Ondan sonra onlar gitti. Emoş motoru getirdi aşağıdan. Ben bir evi barkı topladım. Ondan sonra işte seçe gitti Emoş ki. Ben de onları seçe koydum. Yukarı sağlık ocağına çıktım. Özlem ablayla ondan denk geldik yolda. Ondan sonra oradan indik. Emoş'u seçten aldım. Geri ne iş koydum kız?
Fulya ablaya mı uğradıydım?
He, Hüseyin Ayaz'ın emziği işi gitmiş arkadaşlar.
Aynen.
Ne onun adı? Emoş düşürmüş iyi yolda. O da Merve markete gidersen abi emzik al gel dedi.
Düşürmüş şeye.
Ben de aldım. Onu verdim Fulya'ya. Ondan sonra eve geldim. Marketten Emoş kişiyi unutmuş seçti.
Poşet aldılardı. Bir tane, iki poşet aldıydık. Biri musluk poşeti. Ondan sonra onu almaya gittim. Öyle deyince o da yoldan haylayınca da alayım niye almayayım Fulya dedim. Ondan sonra öyle oldu arkadaşlar. Böyle vallahi siz ne ördünüz, ne yaptınız, bugün ne pişirdiniz? Hepinize teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için, beni desteklediğiniz için. Hani kanalıma abonelikleri de ücretsiz. Hype puanını da puanlarsanız kanalım öne çıksın arkadaşlar. Allah razı olsun. Hepiniz bir şemsiye gibi üstümde durdunuz. Kol kanat gerdiniz. Dün de beni Naymala aramış. YouTube'da diyorum ya diyor. Naymala gözükmüyor diye diyor. Hastayım diyor. Normalde bu Naymala'ya uğrayacaktım. Arkadaşlar vallahi vaatım olmadı, ona da yarın uğrayayım. O hatime gider. Mukabeleye. Ses mi yapıyormuş araba? O mukabeleye gider arkadaşlar. 12'den önce gitmek lazım Naymalı'ya. Bu arada bizim kasabada bir kurs var. Orada da işte arkadaşlar Kadir Gecesi'ne özel hani adak keseceklermiş. Ondan sonra bir tane hoca da bana dedi böyle böyle Merve falan diye. Ben de annemin hayrına oraya bir miktar 500 lira. Hisse başı 500 liraymış arkadaşlar. Ben de 500 lira oraya bağışladım annemin adına. Bir de az sonra bir tane böyle şey hazırlayacağım. Bir tane bir dedim, bir tane de sizlerle beraber vereyim. Burada bir tane abdest namazı teyzeye görümden ne koparsa onu koyacağım. Annemin hayrına arkadaşlar. Giysin. Öyle yapacağım. Ne öreyim? Ne verirsen elinden o gider seninle diyenin hesabı. Öyle arkadaşlar. Bu dünyayı düşünmeyeceğim, öteki dünyayı düşüneceğim. Öyle işte bizim vaziyetler. Vallahi sabah namazını kıldım, ne öğleni kıldım, ne ikindini kıldım. Akşam da geliyor, öğlenden ikindini kılayım arkadaşlar. Ondan sonra üstümüzü başımızı giyelim iyiceniz. Em Fatma denen de evde uyuyor da, Emoş da beni çekiyor. Çocuk yoruldu, acık dinlensin. Ben de bir işlerimi halledeyim. Ondan sonra görüşelim. Şimdilik hoşçakalın. Teyzeleri Emoş getirdi. Buraya düllüyor. Abla beni çek 2-3 dakika dedi. Şöyle canlar. Şurada da malzemeler var. Bakın. Patiye bakın. Buradan geçeyim ben. Emoş düllüye dursun teyzeleri. Ben de size biraz çekim yapayım. Ondan sonra ben de Emoş'uma yardım edeyim. Oy, oy. Pati! Nereye gittin annem? Ne arıyorsun? Bak. Emoş bak hele Fatma'nın Danone kutusunu ne örmüş?
Isırıyor ya.
Istırıyor.
Dışarıya çıktım arkadaşlar. Şöyle bakın. Bizim evimizin etrafı da böyle. Şurada bir tane yeni komşumuz geldi. Komşumuz dediğim burayı yaz bahçesi olarak kullanacağım arkadaşlar. Şöyle taşlarını getirdi buraya. Til çekecek herhalde. Ölçüsünü itti. Kapısını taktırdı. Bu tarafta bize çıkıyormuş arkadaşlar. Babam evi yaptırırken evi içeriden çekmiş. Abo şu yemeni kiminmiş? Oraya koymuşlar. Şu yoğurt kovası da bizim diyelim kimin ki? Ama şurada yemeni kimin kızım? Abo. Şurada yemeni var kız. Yemeni tellik neyim var? Abo. Şunları toplayın. Rüzgar mı getirmiş? Kedi köpek arkadaşlar böyle şey diyor. Şunları toplayın bari. Bu taraf bizim arkadaşlar, şu taraf. Bu arta kalan yer. Bakın hele. Daha buralara şey gitmiş. Estağfurullah ya. Böyle işte her yer kirleniyor arkadaşlar. Bir takipçimiz de bana şey yazmış. Merve, sizin koyunuz niye böyle kirli? Niye her yerde çöp var? Ondan sonra herkes kendi evinin önünü temizlesin diye. Ya arkadaşlar zaten ne var yani şu mahallemizde? Sadece kedi köpek çöpü deşiyor. Hani biz o yüzden toplayan olursa toplanıyor. Atayım. Ötekileri de toplayayım da. Topluyorum arkadaşlar bakın. Yani elimizden geldikçe topluyor. Mesela bu çimentoyu buraya, şu çimentoyu atanlar yapmış. Ama ben ne öreyim yani şimdi ben topluyorum. Biz atmıyoruz yani. Her şeyde biz atmıyoruz. Bakın hele. Yemeni ineğimi, yemeni ineğimi atmış kim attıysa. Ya tilden getirdi. Rüzgar. Dün rüzgar esteymiş diyor. O rüzgar getirdi atla diye. Bakın hele. Götüreyim şöyle. Göze çarpan bir şey varsa arkadaşlar. Şöyle alıyorum. Götüreyim de çöpe atayım. Şu mübarek günde. Bakın hele vallahi bak. Elim ayağımı da yıkayayım. Evimize gireyim. Bakın hele vallahi. Buralar neyim de hep şey sürüldü ya. Daha bakın buralardayım.
Buğra abim de geçiyor. Bari şunu da alayım Allah'ım ya. Bu anda mıntıka temizliğini ben yapayım mahallede. Bakın hele daha şunlar da duruyor arkadaşlar. Öyle işte yani. Sadece biz batırma yok. Bunu buradan söyleyeyim. O takipçi de hani cevap verebilir izliyorsa. Bakın ben elimden geldiğince temizliyorum. Atıyor çöpü. Eve gideyim arkadaşlar. Temizledim ağzını yüzünü. Daha bakın hani şurada görüyor musunuz bilmem. Bir poşet parçasıyla meyve suyu kutusu var. O da şuradan naymalıya neyim geçersem elime alayım. O tarafta çöp kovasına atayım. Hava da bugün güzel, aynı yaz havası gibi. Akşam pek gilesti biliyor musunuz? Yazın, ay yazın diyorum. Gündüz böyle yaz havası gibi oluyor. Akşam da aynı kış havası gibi. Yarın da yağmur kar yağacak diyorlar. Artık aslı var yok orasında bilmem. Videoyu durdurayım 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 diyorum arkadaşlar. Vallahi videoyu hiç durduramıyorum. <laughs> Mıntıka temizliği yaptım Emoş.
İyi yapmışsın.
Balkonda geçen yıkadıydım. Yine tozlanmış. Bakın hele şuradan kömür kovamızın altı delik herhal, kömürler burada dökülmüş. Emoş'um da düllemiş teyzeleri bakın. Şimdi ben de Emoş'a yardım edeyim. El birliğiyle dülleyelim arkadaşlar. Bugünlük de videomuz böyle oldu. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Merve ve kardeşlerin hayatı YouTube kanalında kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hepinize hayırlı iftarlar.